Evet arkadaşlar, şimdi arıyı yatağımızın üzerine koyduk. Gördüğünüz gibi arı kıpırdamıyor. Ama ben şimdi bunu elime alacağım. Kıpırdatmak için. Gördüğünüz gibi bir küçük çekiyor bir videoyu. Görüyorsunuz değil mi? İşte bu kadar basit. Zaten erkek arı iğnesi olmaz erkek arının arkadaşlar. Onun için ben bunu elime alabiliyorum. Gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik artık yani. Çünkü arıyı düzelteceğim ben.